Değerli izleyiciler, beş dakika programımıza hoş geldiniz. E, bugünkü yayınımızda T F F birinci Lig'in ilk haftasında karşılaşacak olan iki dev, e, mazisi çok parlak, e, muhakkak geleceği de çok parlak iki e, güzide takımımızdan bahsedeceğiz. Göztepe ile Sakaryaspor e, sezonun yaklaşık bir aydan az kaldı artık. İlk haftasında adeta e, bir derbiyle e, başlayacaklar e, lige. Zor bir e, derbi her iki takım açısından da. Biz e, bu iki güzide takımımızın e, sezon hazırlıklarını, e, transferlerini, gelenleri gidenleri şöyle bir üzerinden geçelim istedik e, efendim bugünkü programımızda. İsterseniz e, ev sahibi takım olan Göztepe ile başlayalım. Geçen sezonun transfer e, döneminde alınan oyuncular e, taraftarlar tarafından da çok tutulmamış, çok beğenilmemişti. O kadro mimarisi e, taraftarın hoşuna gitmemişti ki Göztepe taraftarı Türkiye'de futbolu bilen bir taraftar topluluğu olarak biliniyor. Haklı da çıktılar. Arkasından teknik kadro da sıkça değişti ve geçen sezon iyi bir başlangıç yapamadı Göztepe. Son düzlükte biraz toparlandı, bir çıkış yaptı ama bu Süper Lig'i e, hak eden camiaya beklentilerinden e, beklentilerini sağlayacak e, noktaya ulaşmadı. Göztepe hak ettiği yere ulaşamadı. Bu sezon için e, açıkçası ben de e, Göztepe adına şunu söyleyebilirim. Taraftarlar bilmiyorum benimle ne kadar aynı fikirde olacak ama hazırlıklar e, bence umut veriyor. E, daha iddialı e, ve Süper Lig'i hedefleyen bir e, kadro çalışması, transfer çalışması yapıldığını gözlüyoruz. Ayrılan oyuncular var. Oldukça önemli oyuncular ayrıldı. Kariyerli oyuncular, ayrılan futbolcular. E, şöyle bir sayalım. on tane futbolcunun ayrıldığını görüyoruz şu ana kadar. Yasin Öztekin, Aslan Agiç, e, Mihayeviç, Tarık Çamdal, e, Emir Ortakaya, Ekrem Kılıçarslan, Ali Akman, Hikmet Çiftçi, Aydın Hasiç, Emirhan Delibaş. Tam on tane oyuncu ayrıldı. Ayrılması muhtemel başka oyuncular da var. Onlara da değineceğiz. Ama gelenler de var. Son derece önemli oyuncular da geldi. Kasımpaşa'dan Tarkan, Keçiören'den Ogün, Rizespor'dan Kubilay, Diambars Kulübü'nden Diallo, Altınordu'dan Ali Dere, Southampton takımından bir dönem Altay'da çok başarılı işler yapan kaleci Lis ve son olarak da Konyaspor'un yıldız santraforu Mame Diouf. E, tam yedi tane önemli isim geldi. E, bu ligin bir kuralı var. Hep söylüyoruz. Atanın ve tutanın iyi olacak. Kaleci Lis ve Diouf'la birlikte atan tutan kısmını sağlamış durumda. E, Göztepe artık arasını dolduracak ve uygun bir kadro mimarisiyle önemli işler yapabileceğini ve Süper Lig'i zorlayacağını ben düşünüyorum. Ayrılan, ayrılması söz konusu olan başka oyuncular da var. Kvasina, Loe ve Tian için ayrılacağı belirtiliyor. Bunların ayrılmasıyla beraber transferi söz konusu olan başka oyuncular da var. Sakaryaspor'dan ayrılan Ümit Kurt, Samsunspor'dan ayrılan Harris ve Ahmet Sagat.
Yine Togolu yıldız futbolcu Emlapa gibi isimler e, şu anda Göztepe'nin gündeminde ve son kamp döneminde kulüplerinden ayrılacak. Gerek Süper Lig'de e, gerek T F F birinci Lig'de başka isimlerden de e, transferler söz konusu olabilir. Takip ediyor Göztepe Transfer Komitesi tarafından. Rakibi Sakaryaspor'a gelecek olursak, Sakaryaspor gerçekten ciddi bir futbol kenti. Taraftarıyla işte futbolu bilen bir şehir olarak geçtiğimiz sezonlarda Süper Lig'de milli takıma kadar yükselen çok sayıda önemli yıldız yetiştirmiş bir kulüp ve artık hak ettiği yere Süper Lig'e uzak, uzanmak istiyor. Teknik direktör Taner Taşkın transfer hazırlıklarına başlarken yönetime her mevkide direkt oynayabilecek şekilde, birbirini yedekleyecek şekilde iki oyuncu istediğini belirtmişti ve buna göre devam ediyor. E, Sakaryaspor'un iskelet kadrosu büyük ölçüde korundu e, ve takviyeler de yapıldı, ayrılanlar da var. E, işte son olarak e, işte mesela e, Tuzla Spor'dan e, gelen otuz dört yaşındaki Sloven futbolcu Rotman, e, Türk futbolunun gediklisi, gedikli isimlerinden birisi. E, o geldi. Daha önce de e, Bülent Cevahir, İbrahim Demir, Mikail Okyar, Delvaye, e, Muhammed Akarslan, Dino Endalavu, e, Erdi Dikmen gibi T F F birinci Ligi çok iyi tanıyan tecrübeli isimler transfer edildi. E, teknik direktör e, bir iki isim daha beklediğini söylüyor. E, bu isimlerin Keçiören Gücü'nün genç stop, e, stoperi Arda ve Malatyaspor'un e, bonservisi Malatyaspor'da olan yıldız futbolcu Avuku olduğu belirtiliyor. Ayrıca transferde, yani fırsat transferi tabir edilen isimler üzerinde de Sakaryaspor'un beklemede olduğu belirtiliyor. E, eleştirecek yanları var mı? Şüphesiz var. E, işte ilk on bir oynaması beklenen futbolcuların gelen transferlerde dahil olmak üzere e, yaş ortalamasının bir hayli yüksek olması Sakaryaspor için bir handikap olabilir. E, ancak e, bu yaşlı kadro e, diğer tarafında tecrübe sahibi, bu ligi çok iyi bilen futbolculardan oluşuyor. E, göreceğiz e, bu tercihler Süper Lig'e Sakaryaspor'u taşıyacak mı? Yoksa e, işte e, bu kadro mimarisinde e, ligin ilerleyen döneminde arızalar mı olacak? Bunu hep birlikte göreceğiz. İzmir'de oynanacak olan e, karşılaşmaya daha bir aya yakın bir süre var. Ancak e, her iki tarafın e, çok yüksek miktarda, yani T F F birinci Lig'in en çok taraftarı olan e, kulüpleri arasında sayılıyor Göztepe ile Sakaryaspor ve herkes merakla bu karşılaşmayı bekliyor. Dediğimiz gibi bir derbi e, maçı havasında oynanacak. Bizler de yeni sezonda e, Göztepe ve Sakaryaspor'u çok yakından izleyeceğiz. E, bu anlamda hem Göztepe'li dostlarımıza hem Sakaryasporlu dostlarımıza hem de T F F birinci Ligi takip eden diğer e, dostlarımıza e, kanalımıza abone olma çağrısı yaparak bugünkü programımızı da kapatıyoruz efendim. Yeniden görüşmek üzere.